Hadi bakalım Halis, işbaşı, hayırlı olsun. Babanı üzmeden, güzel güzel.
Üzmez benim aslan oğlum.
Yeni iş de aldınız.
Çok büyük iş Ulviye. Koskoca apartmanın tesisatı ne demek?
Ne demek baba? Ben hesapladım. Beş bin beş yüz mark falan.
Bırak şimdi hesabı yavrum, babam başka şey söylüyor.
Amcamı dinle tertip.
Karışma sen bize Dumkov.
Amca bak ne diyor?
Aa Halis, oldu mu bu şimdi yavrum?
İkiniz de beni dinleyin. Kaytarmaca yok, tamam mı?
Tamam amca yok.
Dinle babamı tertip. Lafını bitirmedi daha.
Halt! Tepişmeyin aranızda öyle.
Bir patlatır ise köküne.
Halis, yavrum, işbaşı yapıyorsunuz bugün. Biraz ciddi olalım.
Ciddiyiz anne.
Ben dinliyorum yenge.
Heh öyle. Gözünüz kulağınız bende.
Sen de baba.
Aferin. Bundan sonra siz çalışacaksınız, ben oturacağım.
Otur babacığım. Biz her işi yaparız.
Yaparız amca.
Aferin. Ustanızı yormazsanız ben de size strudel yaparım. Sonra Obstkuchen, Schokoladekuchen, ya.
Tertip duydun mu?
Yormayız yenge. Bırak sen bize, her işi yaparız.
Yapar benim aslanlarım. Duydun mu Ulviye?
Duydum Davut. Bundan sonra hep böyle. Aferin.
Ne var anne yaparız. Versin babam bize takımlarını.
Vermez mi yavrum? Tabii verecek.
Oo amca, senin takımlar bizde olduktan sonra.
Hepsi sizin aslanım. Takımın lafı mı olur? Yeter ki siz çalışın adam gibi kaytarmadan.
Hı hı.
Hadi kalkın.
Çalışacağız baba. Söz. Kaytarmak yok.
Aferin aslanım.
Hele bir kaytarsın, kırarım kemiklerini amca.
Nein Galip. Öyle kırmak dökmek yok. Sessiz sakin, efendi gibi.
Duydun mu? Hayırsız.
Tabii babacığım. Yumuşak yumuşak. Öyle öpüşe koklaşa.
Eh, hadi hayırlı işler, bol kazançlar size.
Hadi inşallah.
Ne güzel öpüyor babamı annem. Görüyor musun tertip?
Halt. Zevzeklik yok.
Hadi anneciğim.
Öpsene sen de yengenin elini hayırsız.
Öpeyim yenge.
Sağ ol.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler gözüm.
Cafer amca merhaba.
Merhaba, işe mi tertip?
İşbaşı yapıyor amcası.
Hı hı.
Artık dalgacılık yok Cafer amca. Alacağız babamın takımlarını iş başı.
Aferin tertip, öyle olacak işte. Baban artık yaşlandı.
Nein Cafer Efendi, kocama yaşlı diyemezsin.
Halt! Yaşlı değil ben baba.
Pardon madam, ağzımdan kaçtı.
Halt. Madam yok gözüm, madam yok. Hanım o, hanım. Adı da Ulviye.
Pardon Ulviye Hanım.
Nerede kocan?
Serviste.
Kaç saattir serviste bu? Gittiği yerden gelemiyor maşallah.
Hah, geliyor galiba.
Cafer.
Buyurun.
Tek tek insene oğlum şu merdivenleri.
Tek tekin tertip, bağırtma amcamı.
Öğretemedik şunu.
Çocuk efendim, çocuk öğrenir daha. İyi günler.
İyi günler komşu.
Baba bak ne yedi.
Duyduk, yürü.
İşe mi böyle?
İşe komşum. Bir apartmanın tesisatını aldık da.
Oh ne güzel, ne güzel. İyi para bırakır herhalde.
İnşallah. Hesabımızı bilirsek.
Halis, yavrum görüşemiyoruz. Al orgunu gel ara sıra. İndirim de yaparız.
Geleceğim amcacığım. Çüz.
Hadi yürü.
Çüz, çüz.
Yürü.
Buyurun. Gül, gel asalım şu çamaşırları.
Aa, kimin o çamaşırlar?
Cenap Beyler.
Allah Allah. Çamaşırcılığa mı başladın artık?
Ne var? Bu da mı yasak? Asamayacak mıyız adamların çamaşırlarını?
Pek asabisiniz bugün bakıyorum beyefendi.
Asabiyim evet. Bundan sonra böyle. Hadi bakayım ezin Cafer'i sıkıysa. Yüklenin angarıyı. Cenap Bey, Brüksel'e İnsan Hakları Komisyonu'na kadar gideriz dedi.
Ha ha! Cenap Bey mi yapıyor artık avukatlığınızı?
Ne olmuş? Bir itirazım var. Yapacak tabii.
Ha, hep biz mi ezileceğiz?
Maşallah iyi gördüm teyzeyi.
İyi de efendim. Evden kaçmaya başladı son günlerde.
Öpüyorum teyzeciğim. Sabri Bey amcamla da konuştuk. Geleceğim orgumu alıp. Çüz.
Çüz.
Yürü hadi.
Yürü tertip, çüz.
Yürü.
Apartman babasının çiftliği sanki.
Ha, ne yapsak kabahat.
Niye çıktınız balkona efendim?
Hava alıyoruz efendim, ne yapalım?
Nereye asılacak o çamaşırlar? Size söylüyorum hey!
Efendim?
Nereye asacaksınız o çamaşırları?
Arkaya.
Bu ne çalım Cafer Bey, insan bir selam verir.
İyi günler.
Aman yürü be.
Ne oluyor bunlara böyle efendim?
Cenap Bey'den almış icazeti. İnsan Hakları Komisyonu'na şikayet edecekmiş bize efendim Brüksel'e.
O da çok oluyor artık. Şikayet var hakkında. Kadınlara sarkıntılık falan. Kabahatiyle otursun.
Konuşacağım efendim. Hadi yeter bu kadar hava. Girelim, üşütür falan. Bir de hastalık çıkarmayalım başımıza.
Ayla. Ne diyor kocan öyle kaşlarını kaldıra kaldıra?
İçeri girelim diyor anneciğim, hava soğuk.
Üşümüyorum ben. Girmem, karışmasın bana. Üf, sıkıldım otur otur.
Yine çıkarız anneciğim, biraz oturalım. Hadi canım, hadi gel.
Allah korusun efendim. Zaten ilaca doktora avuç dolusu para veriyoruz. Beyaz peynire gene zam gelmiş.
Beyaz peynirin fiyatından ona işinde efendim.
Balkon kapısını da mı kilitliyorsunuz?
Kilitliyorum efendim, evet.
Daha neler, oradan da atlayacak hali yok ya artık.
Atlar efendim, atlar. Neme lazım. Gözü hiçbir şey görmüyor son günlerde.
Ayla.
Efendim?
Söyle kocana kilitlemesin kapıları. Hakkımı helal etmem.
Açarız yine anneciğim.
Kalk oradan pis musibet. Yayılmış baş köşeye.
Elleri kırılasıca.
Allah Allah. Kadın devamlı beddua ediyor.
Aa, bağırmayın siz de öyle efendim kızıma.
Kim kapattı o televizyonu?
Açar mısınız efendim şunu?
Açalım efendim, açalım. İzlediği var da sanki.
İzliyor efendim.
Ha. Şu daire kapısını da kilitleyelim aman. Her an kaçabilir.
Ayla.
Efendim anneciğim?
Ne yaptınız Lamartin'deki evi?
Sattık ya anneciğim.
Sattınız mı?
Ha efendim. Unutmayalım. Kapının anahtarını şuraya koyuyorum, bulamaz.
Tamam efendim. Aa, bakın annem ne soruyor.
Ne efendim?
Lamartin'deki daireyi.
Allah Allah, sattık ya efendim.
Bana sormadan nasıl satarsınız?
Sorduk anneciğim. Sormadan satar mıyız?
Diyorum size efendim, hastalık iyice ilerledi. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Ne yaptınız o parayı, yediniz mi yoksa?
Aa, niye yiyelim anneciğim?
Aman.
Yukarıdaki daireyi aldık. Altı numara. Kiracı bile taşındı.
Tövbeler olsun.
Görüyor musun Rüknet'in haysız kızını? Bunlar benden habersiz evi satmışlar.
Aklımı seveyim efendim. Görüyor musunuz? Tam zamanında almışız elinden vekaletnameyi.